Acun Ilıcalı iki yıl önce yüzünde oluşan şişliğin nedenini ilk kez anlattı. İyi huylu bir kitleydi, aldırdım. Kanal D'de yayınlanan magazin programına katılan Acun Ilıcalı iki yıl önce yaşadığı sağlık sorununu ilk kez anlattı. Acun Ilıcalı, iyi huylu bir kitleydi. Onu aldırmak durumunda kaldık. Sözleriyle göz çevresinde oluşan şişliğe açıklık getirdi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.